Bugünkü arızalı televizyonumuz Philips, modelimiz 43 PUK 4900. Ses var görüntü yok arızası. Ses var görüntü yok arızası iki şekilde karşımıza çıkar. Bunlardan bir tanesi led arızası. Birçok videomda bahsettim. Diğeri de panel arızası. Peki televizyonumuzdaki durumun led mi panel mi olduğunu nasıl ayıracağız? Onu anlatacağım. Bunun da sebebi şudur. Bu televizyon başka bir tamirci arkadaştan geldi. Panel arızası olarak söylenip çok yüksek rakamlar söylenmiş. Doğal olarak da müşteri alternatif aramış. Geldiği zaman kendimiz testi müşterimizin yanında yapıp bunun led arızası olduğunu gösterdik. Daha tamirciye gitmeden panel mi yoksa led mi olduğunu nasıl anlayacaksınız onu anlatacağım. Televizyonumuz çalışıyor, sesimiz var ama ekranda hiçbir şekilde görüntü yok. Öncelikle şuna dikkat ediyoruz. Eğer televizyonumuzu açtığımız an ekranımıza bir parlama geliyor ve sabit olarak kalıyorsa, görüntü yoksa panel ya da kart arızası çıkabilir. Yalnız açıldığı zaman televizyon ekranda hiçbir şekilde parlama olmuyor, ses gelmeye devam ediyorsa yapmamız gereken işlem şudur. Bir ışık kaynağıyla, telefonumuzun feneriyle ekrana farklı açılardan ışık tutuyoruz. Şimdi gösteriyorum onu. Yaklaştırıyoruz. Yaklaştırdığımız zaman dikkatli baktığımızda ekranda arka planda çok az da olsa silüet şeklinde görüyorsak bakın ışığın geldiği yerlerde arkada yazılar görülebiliyor. Bunun led arızası olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Yani yapılması gereken şey şudur. Aslında güvenerek herkese bırakıp net olarak arızayı söyleseler problem yok ama maalesef bazı arkadaşlarda farklı durumlar çıkabiliyor. Bir tamircinin bu arızayı tespit edememe ihtimali bana göre yok. Sıfır bir ihtimal. Onun için farklı düşünceler aranıyor bunun arkasında. Ona gerek yok. Sonuçta bir arıza var. Bu arıza tamir edilecek ve bunun karşılığında da tabii ki emeğinin karşılığını alacak. Böyle bir arızaya panel arızası demesine hiç gerek yok. Televizyonumuzu sökeceğiz, ledlerimize ulaşacağız. Arkasından da arızanın gerçekten led olup olmadığını ben biliyorum. Kesin led ama birlikte göreceğiz. Arkadaşlar böyle videoları izleyen arkadaşlarım bu işlemi ben yapabilir miyim diye arayıp fikir soruyorlar. Bu videoları çekerken siz yapın diye yapmıyorum. El beceriniz vardır, sistemi çözebilirim diyorsunuz. Tabii ki yapabilirsiniz. Ama onun dışında burada led değiştirmek için televizyonun neredeyse tamamı sökülmek durumunda ve ön kısımda gördüğümüz, görüntüyü izlediğimiz bölüm panel kısmıdır.
Çok ince bir yapıya sahiptir. En küçük bir hatada kırılabilir. Kırılması demek televizyonun çöp olması anlamına gelir. Yani televizyon bedelinin ortalama %80'i gibi hesaplayabilirsiniz paneli. Yani bu yüzden tabii ki yapılan işleme bakıp ben yapabilirim deyip sorumluluğu alırsanız yapmanızda bir mahsur yok. Ama işi bilenin yapmasında fayda var. Bu açıklamayı yaptıktan sonra televizyonların bazıları bu şekilde vidalı çıkar. Kapaklarımız bazıları tırnaklı çıkar. Kapak kısmını açıyoruz. Açtıktan sonra kartlarımıza ulaşacağız. Kapağı alırken bazılarında burada olduğu gibi soketler olabiliyor. Tam şuradan çıkaralım. Onları ayırmamız gerekir. Genel olarak LED televizyonların yapısı bu şekildedir. Sağda gördüğümüz kahverengi kart besleme kartı yani power kart. Soldaki yeşil anakart mainboard. Orta kısımda şuradaki metalin altında şöyle göstereyim. Bu metalin altında da Tikon kartımız var. Yani mantığı anlamak için şöyle söyleyebilirim. Besleme kartımız sistemin çalışması için gerekli voltajları verir. Aynı zamanda LED'lerimiz bunun üzerinden çalışır. LED driver kısmı buradadır. Anakartımız televizyonumuzun özelliğine göre işte HDMI girişleri, uydu girişleri, diğer işlemlerin yapıldığı bölümdür. Tikon kartımız da anakartla panel arasındaki görüntü aktarımını sağlar. Şöyle söyleyeceğim. Şurada gördüğümüz uzun yeşil kartlar. Ekranın hemen altında burada ve o tarafta iki tane olur bunlardan. Bunlar da panel kartı olarak geçer. Yani panel öndeki cam kısmına görüntüyü ileten bölümdür. Bunlar şöyle yaklaştırırsam eğer şurada gördüğümüz bağlantılarla görüntünün panele iletilmesi sağlanır. Paneli sökeceğiz, LED'lere ulaşacağız. LED'lere ulaştıktan sonra da testi birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, geldik panele. Buradaki en hassas parçaya. Paneller vakumla alınır. Küçük panellerde elle alınabiliyor. Leke bırakmadığımız sürece problem yok demektir. Arkadaşım şu şekilde paneli tutuyor. Buradaki amaç panelin nasıl bir yapıya sahip olduğunu gösterebilmektir. Şöyle diyeceğiz. Televizyonumuzun tamamı budur. Panelde şuradaki parçadır. Ve ucundan dokunuyorum. Paneli aldıktan sonra iç kısımlara birlikte bakıyoruz. Panelin hemen alt kısmında yansıtıcılarımız bulunur. Orada birkaç katmanımız var. Onları da söktükten sonra LED'lere ulaşacağız. Yine bunun da etrafında bir çerçeve var. Bu çerçevelerde genelde tırnaklı olur. Tırnaklara dikkat ederek sökersek hiçbir problem yaşamayız.
Evet, ledlere ulaştık. Buna bakılmış. Biz ilk defa açıyoruz ama muhtemelen söylediğim yerde müdahale edilmeye çalışılmış. Şuradaki bölüm hassas bir bölüm. Birçoğu alttan çift taraflı bantla yapışık durumdadır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, sonunda ledlere ulaştık. LED'lerde zaten sıcaktan dolayı renk katmaları var. Bunu anlayabiliyoruz. Şimdi ölçümleri yapacağız. Bu arada şunu söyleyeyim. LED ölçümleri LED driver'la yapılır. LED sürücüyle yani. LED sürücü olmadan sağlıklı bir ölçüm olmaz. Ama yine de adaptörle yapalım, kaç voltla çalışıyor derseniz bununla ilgili bir videom var. Onu izleyebilirsiniz. Kontrol ediyoruz. İlk barımız çalışır durumda. Burası sağlam. 2'ye geçiyoruz. 2, ortada 1, 2. 2 tane led yanmıyor burada. Üçüncüde 1, 1 led yanmıyor. Ondan sonrakinde yine bir led yanmıyor. En sonda hiçbir şey yanmıyor. Demek ki orada ledlerden bir tanesi açık devre. Ledlerini değiştirip tekrar kontrolünü yapacağız. Bu sefer televizyon üzerinde. LED değişimleri yapıldı. Üzerindeki barların hepsi değişti. Şimdi enerjiyi verip test edeceğiz. Birazdan açılacak. Evet. Görüldüğü gibi artık tüm ledlerimiz çalışır durumda. Televizyonumuzu topladıktan sonra görüntüyü birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir televizyon tamirinin daha sonuna geldik. Panel arızası olarak söylenen televizyonda led arızası çıktı. Arızanın nasıl tespit edileceğini size anlatmaya çalıştım. Televizyonunuzda bu şekilde bir arıza olduğu zaman rahatlıkla arızayı kendiniz tespit edebilirsiniz. Umarım işinize yarayacak faydalı bir video olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.